Sayın Bakanım, Sayın Başkanım ve Sayın Genel Müdürüm, değerli misafirlerimiz, eSafe'in 9 yıllık tarihinde ilk defa yapacak olduğumuz bu ödül törenimize hoş geldiniz. Türkiye'de de baktık örnekleri var mı diye. Yer yer lokal örnekler var ama bu boyutta bir şey ilk defa yapılıyor. Öncesinde bayağı bir araştırma yaptık. Dedik ki kaç kategori var Türkiye'de? Tabii burada siber güvenlik kümelenmesinin kaynaklarına müracaat ettik. Araştırdığımızda, ya, şu an yanlış hatırlıyor olabilirim, Alparslan Başkanım daha iyi biliyordur ama 250 civarı yerli firmaya denk geldik. Onları da kendimiz belli süzgeçlerden geçirdik ve 16 tane kategori çıkartabildik. 16 kategori, sonra bu 16 kategori üzerine çalıştık ve bir duyuru yaptık. Dedik ki bu kategorilerde kimler dedik ürün veya hizmet dalında aday olmak ister. Form yayınladık, duyuru yayınladık. Dedik ki başvurabileceğiniz gibi başkalarını da aday gösterebilirsiniz. Orada rekabeti kızıştırmak için tabii biz bunu yaptık biraz da. <laughs> Ama sonuç itibariyle kategorilerimiz ve adaylarımız ortaya çıktı. Arkadaşlar ilk görüntüyü verebilir miyiz? Böyle bir liste ortaya çıktı. Biz buradaki firmalara yetkililerini biliyorsak direkt ulaştık. Bilmiyorsak da internetten ulaştığımız e-postalarla şey yaptık. Bilgi verdik. Böyle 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 dönüşler oldu. Ona göre de şey yaptık. Nedir o? Bir oylama süreci başlattık. Bu ödülleri böyle oturup şey yapmadık. 3 safhada veriyoruz ödülleri. Birinci safha oylama safhasıydı. 13 Ekim 31 Ekim arasında yaklaşık işte kaç gün? 17 gün, 17-18 gün oylama yapıldı. Ve oylamalardan sonra bu oylamanın totaldeki ağırlığı %25'ti. Oylamadan sonra o sonuçları açabilir miyiz arkadaşlar? <laughs> Gördüğünüz gibi açalım onları. Sırayla açalım hepsini tek tek. 34.368 toplam oy kullanıldı. Biz bunu ilk defa yaptığımız için tabii bizim de eksiklerimiz, hatalarımız var. Bu bize bunları da gösterdi. Sonuç itibariyle Böyle sonuçlar aldık ve bu sonuçlar sonra değerlendirme grubuna gönderdik. Değerlendirme grubu da kendi ilk üçünü kendince puanladı ve şöyle söyleyeyim, %25 oylamanın ağırlığı, %25 değerlendirme grubunun ağırlığı ve sonra her kategoride ilk üç ortaya çıktı. O üç taneyi de finalist adayı dedik ve şeye bildirdik, jüriye gönderdik. Jürinin de ağırlığı %50 idi. Orada yapılan değerlendirmelerden sonra da birazdan hem o ilk üçü, her kategorideki ilk üçü hem de kazananları burada ödüllerini takdim edeceğiz. Bunları anlatmak istedim. Dediğim gibi şey yapmadık. Biz sadece organize ediyoruz. Hiçbir şeye müdahale etmedik. Mümkün olduğu kadar sektör bu işi sahiplensin istedik. Ben teşekkür ediyorum. Biraz uzun bir süreçti. Bunu anlatma gereği duydum. Tekrar hoş geldiniz. Kolay gelsin.